Şu anda üç yüz bin metrekarelik devasa Karaca Park'tayız. Buraya çok amaçlı spor salonları yaptık. Okçuluk çadırları yaptık. Futbol sahaları yaptık. Yürüyüş parkurları, bisiklet parkurları yaptık. Ağaçlandırma ve peyzaj çalışmalarına, oyun grubu çalışmalarına devam ediyoruz. Karacabeyli vatandaşlarımızın, gençlerimizin, çocuklarımızın yürüyüş, koşu, bisiklet ve çeşitli sporları, kültürel etkinlikleri yapabileceği devasa bir alanı Karacabey'imize kazandırmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Evlerinden hanımefendileri, beyefendileri, gençleri, çocuklarımızı servislerimizle alıyoruz. Karaca Park'taki spor alanlarına getiriyoruz. Orada hocalarımız nezaretinde sportif faaliyetlerinde bulunduktan sonra tekrar güvenli bir şekilde evlerine bırakıyoruz. Adeta sporda bir devrim yaptık. Doyasıya çocuklarımız, vatandaşlarımız spor yapmanın keyfini çıkarıyorlar. Ben de Karaca Park'ta fırsat buldukça zevkle spor yapıyorum. Bütün Karacabeyli hemşerilerimizi tekrar Karaca Park'a davet ediyorum.